Lan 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 oğlum orada. Bize bakıyor lan. Lan köpek katilinin baltası bu. Oğlum. Oğlum katil palyaço da geldi lan. Arkadaşlar şu anda Mert'le birlikte ormana girdik. Lanetli palyaço kızı gördük ormanda arkadaşlar. Şu anda takip ediyoruz. Kaydı hemen başlattım. Gizlice takip etmeye devam edeceğiz. Bakalım nereye gidiyor. Sessizce takip edelim onu.
Ha.
Bizi görmesin sakın. Arkadaşlar şu anda önümüzde. Devam ediyor. Arkadaşlar gördünüz mü? Orada. Lanetli palyaço kız. Mert'in bunun da başı belada. Ne yapacağız?
Hemen gidelim.
Sessiz ol, sessiz ol.
Takip edelim.
Sessiz ol. Sessiz ol. Orada. Arkadaşlar orada. Lan nereye gidiyor lan bu? Oğlum şu hareketlere bak, şu yürüyüşe bak lan. Gidelim. Sessiz sessiz gidelim saklanarak. Oğlum ne yapıyor lan bu? Nereye gidiyor bu? Mert bizi tuzağa çekmesin lan. Köpek katilinin yaptığı gibi bizi tuzağa çekmesin.
Zannetmiyorum ya, o kadar kötü. Benim korkum köpek katilinden. Bunun o kadar korkunç olduğunu zannetmiyorum.
Gidiyor gidiyor, koş yetişelim. Koş. Koş yetişelim lan. Arkadaşlar gidiyor. Gidiyor lan. Lan. Burası lanetli palyaço kızın evi. Oğlum gidiyor lan.
Yürü hadi yürü yürü gidelim.
Burası onun evi değil mi?
Evet.
Gitsek mi, bizi tuzağa çekmesin lan.
Gidelim. Ya bir şey olmaz zannetmiyorum ama.
Buraya bakıyor. Saklan saklan saklan. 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 Buraya bakıyor. Evine gidiyor lan bu. Şşş. Arkadaşlar evine giriyor şu anda. Evine girdi. Şşş, dikkatli ol. Dikkatli ol. Dikkatli ol. Lan, evine girdi. Girsek mi eve?
Bilmiyorum ya.
Lan, lan orada bizi görecek. Gördü mü lan bizi? Gördü mü lan yoksa? Orada bir şey yapıyor. Bir şey yapıyor orada. Oğlum buraya mı bakıyor lan o?
Onur. Evinde neler olduğunu gördük. Bak dikkatli olmamız lazım.
Orada. Orada, orada, orada. Orada.
Nereye? Nereye? Nereye?
Gel gidelim. Gidelim, ne yapacağız?
Oğlum baltayı maltayı gördük. Köpek katili orada olabilir biliyorsun. Biliyorsun. Davul da oradaydı.
Lan ikisini birlikte yakalarız, ne olacak?
Bak Onur hep fevri hareket ediyorsun ya. Bu sefer ben seninle aynı fikirde değilim abi. Değilim. Abi yapma şunu ya. Yapma işte.
Bana hiç fark etmez. İsterlerse 5 kişi olsunlar. Onları yakalayacağım lan.
Başımıza hep bundan dolayı bela geliyor işte. Hep bu böyle onları yakalayacağım 5 kişiyim dediğin için, şey 5 kişi olsa da yakalayacağım dediğin için başımıza bunlar geliyor.
Bu araba kimin lan? Bu araba kimin?
Ne bileyim ya.
Köpek katilinin falan olmasın.
Ya çıktı, yine çıktı.
Orada lan. Orada. Orada. Arkadaşlar görüyor musunuz? Giriyor muyuz?
Gireceğiz, yapacak bir şey yok. Senin inadını geri çeviremiyoruz.
Ben gireceğim abi, yapacak bir şey yok. Giriyorum arkadaşlar.
Yavaş bağırma, sessiz sessiz yavaş.
Sessiz sessiz giriyorum. Ne oldu? Taş mı alacaksın yine?
Ne olur ne olmaz, köpek katili oradaysa.
Tamam tamam tamam. Evet. Arkadaşlar. Lan lan. Lan oğlum orada. Bize bakıyor lan. Ya, kaç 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 abi kaç.
Gel gel saklan.
Kaç lan.
Gel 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 gel.
Saklan saklan saklan. Biz ne yapalım biliyor musun? Buradan gidiyormuş gibi yapalım. Bizim peşimizi bıraksın. Bizi gördü o. Bizi rahat bırakmaz şu anda.
O zaman yukarı. Hiç görmemişiz gibi davran. Hiç görmemişiz gibi.
Evet evet. Arkadaşlar burada kamerayı kapatıyorum. Çekim yaptığımızı anlamasın.
Aynen.
Bence bu kadar beklediğimiz yeter. Hadi gidelim.
Bence de, bence de.
Sessiz ol ve dikkatli ol. Gel. Bizi fark etmeden eve girelim. Bak dikkatli ol. Bu defa başımıza bir şey gelmesin, tamam mı?
Sessiz olalım bak, sessiz olalım. Şuradan bir taş alsana. Ben demir taşı bıraktım. Sessiz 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 sessiz. Sessiz.
Evde kimse yok lan. Dikkatli ol.
Onur, Onur, Onur.
Ne oldu?
Oğlum dikkat edelim lan. Bir anda gidiyorsun.
Kafasına indiririm bunu lan. Kafasını indiririm bunu.
Palyaço indirme ama palyaço.
Oğlum. Yok kıza vurmam tabii ki. Kıza vurmam ama köpek katili falan çıkarsa vururum, kafasını yararım. Lan. Lan köpek katilinin baltası bu. Buralarda olabilir. Dikkatli ol gel. Bir etrafa bakmak istiyorum.
Kimse yok evde.
Kimse yok. Nereye gitti lan bu? Saklanmış olmasın? Bıçak var lan burada. Gel gel dışarıya bakalım. Oğlum bu ne yapıyor lan? Nargile var lan burada.
Çerez merez falan bir şeyler almış.
Bu bence bu gece burada kalacak bence bu.
Oğlum burada kalacak da markete nasıl gitti o tipiyle?
Gider ya. Deli lan, ruh hastası hareketleri görmüyor musun? Gel eve girelim gel.
Onur, biz buraya niye geldik abi?
Lan burada değişik değişik sıvılar var lan.
Niye geldik yeniden?
Bunlar ne böyle ya? Of çok iğrenç kokuyor biliyor musun? Bunu yiyor mu lan acaba? Oğlum köpek katilinin baltası burada lan. O köpek katilini var ya öldüreceğim lan.
Davulcunun davulu da buradaydı. Abi ya.
Bu ruh hastaların hepsi burada kalıyor demek ki. Oğlum biz nasıl bir ormanda, nasıl bir mahallede yaşıyoruz? Nasıl bir ormana giriyoruz ya biz? Yok köpek katildir, yok lanetli palyaço kızıdır. Bu ne lan böyle?
Lan. Sesi duydun mu?
Ses neydi? O ses neydi oğlum? Saçma. Onur, Onur, Onur. Saçmalama.
Kimse yok lan. Kimse yok.
Şu taraftan geldi.
Köpek katilinin baltası burada lan. Köpek katilinin baltası burada. Bunlar örgüt mü lan? Bu ne böyle lan? Bu ne lan böyle?
Gel içeride bir şeylere bakalım ya. İlla başka belki başka şeyler de buluruz.
Mert.
Şöyle şu masayı falan çeksene.
Dağıtsak mı lan burayı? Dağıtalım lan. Her şeyi parçalayalım lan.
Ya yok oğlum ya. Ne olursa olsun yazık günah.
Şerefsizler bize zarar veriyor ama zarar veriyor.
Şu masayı falan kaldır. Şuralara bir bakalım.
Oğlum bunlar çok tehlike olmaya başladı lan. Yeter lan artık. Birader bunlar çok sıkıntı olmaya başladı lan. Oğlum bunları bitireceğim ben. Bunları bitireceğim. Lan oğlum! Lan ne yapıyorsun lan?
Lan!
Lan! Lan oğlum!
Lan! Lan Onur!
Ne bu lan oğlum? Seni uyarmıştım lan.
Lan!
Seni uyarmıştım oğlum. Bir daha bize bulaşmayacaksın lan. Mert dikkatli ol.
Onur! Onur!
Oğlum.
Oğlum her an bir şey yapabilir bak dikkat et. Her an bir şey yapabilir.
Bir daha bize bulaşmayacak lan. Bitireceğim lan onu bugün. Ver lan baltayı bana.
Lan! Oğlum bak kim geldi? Kim geldi?
Gelme lan. Gelme vururum. Lan oğlum. Geliyor lan. Lan ne yapıyor lan bu? Ne yapıyor lan bu? Oğlum katil palyaço da geldi lan. Bize bakıyor.
Bize bakıyor, bize bakıyor, bize bakıyor. Onur bize bakıyor, Onur.
Oğlum yürü lan. Oğlum yürü lan. Yürü lan.
Onur bize bakıyor.
Yürü. Lan oğlum kaç.
Yürü. Yürü baltayı aldı. Baltayı aldı, yürü. Yürü kaç.
Geliyor lan geliyor.
Onur kaç.
Birader kaç. Birader kaç. Kaç lan.
Yürü.